Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Bugün boyama challenge yapacağız.
Evet, bugün boyama challenge yapacağız.
Evet. Esila'nın boyaması yıldız seçti. Yıldızı boyamak istedi. Egehan'da burada bir taksimiz var. Taksi boyamak istedi. Kuru boyalarımız var. Üç renk seçecekler. Bakalım en güzel boyayı kim yapacak?
Evet.
Hadi bakalım, ilk önce o zaman Egehan gözlerini kapat ve üç tane renk seç.
Evet ama gözünü açma Egehan, değil mi arkadaşlar? Tamam. Burada. Tamam. Bir, iki ve üç. Tamam.
Bakalım bir renklerine Egehan'cığım.
Pembe, pembe, yeşil.
Evet. Hadi bakalım.
Şu an iki tane pembe seçti. Birisi açık pembe, birisi de koyu pembe.
Evet. Hadi bakalım.
Sıra bende bakalım. Anne biraz yaklaş.
Evet. Gözlerini kapat sen.
Bir, iki, üç.
Bakalım bir renklerine anneciğim. Hangi renkleri seçtin?
Sarı, kırmızı ve siyah.
Hadi o zaman başlayalım.
Tamam. Hadi gel başlayalım.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 narinirinom, kırt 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 narinirinom, kırt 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 narinirinom, kırt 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 narinirinom. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sanmayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sanmayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 narinirinom, kırt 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 narinirinom, kırt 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 narinirinom, kırt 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 narinirinom. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim.
Mutluyum, sevinçliyim. Haydi gelin dans edelim. Mutluyum, sevinçliyim. Haydi gelin dans edelim.
Arkadaşlar biliyorsunuz makyaj videosunda görmüştünüz beni, hatırlıyorsunuz. Ben sabah göstermiştim, çekmiştim videoyu, makyaj videosunu. Şimdi boyama videosu çekiyoruz. Evet. Değil mi anne?
Evet bir tane. Esila çok heyecanlı arkadaşlar.
Evet, video çekmeyi ben çok severim. Ben sevmem. Evet, şu an Egehan boyama yapıyor. Egehan arabanı aldı, ben de güler yüzle aldım. Şu an boyama aldık marketten. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, bir de oyuncak aldık. Evet, ben iki tane Barbie aldım. Egehan da tank araba aldı. Bir de ne almıştım? Evet, asker arabalar aldım. Bir de silahlar aldım. Evet onu. Bir de ok. Bir de ok aldım.
Evet.
Cocomelon.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go play do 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 do.
Bitti. Bitti.
Hadi bir gösterin bakalım. Arkadaşlar hangisi güzel oldu? Bence ikisi de çok güzel oldu.
Evet. Ben özellikle sarı yıldızı beğendim.
Evet. Egehan'ın taksisi de çok renkli oldu.
Sıra mahkeme. Ben de bundan.
Evet.
Çiçek de boyayacağız sıra.
Biz bunları devam edelim. Arkadaşlara bir hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın. Bay bay. Bizi izlediğin için çok teşekkür ederiz. Bay bay.